Evet arkadaşlar merhaba. Ben niye evet diye başlıyorum videolara? Gerçekten bunu bilmiyorum. Birden diyesim geliyor evet arkadaşlar ve diyorum hiç düşünmeden. Günaydın arkadaşlar diyecektim. Saat <laughs> günaydın da değil. Ben bu videoyu açamıyorum. Arkadaşlar karda yürüyüşünüzü yapmayı kesinlikle ihmal etmiyorsunuz. <laughs> Kendimizi çok dinç hissediyoruz. Herkese pazartesi akşamından selam. Biraz önce gördüğünüz gibi yürüyüşe falan çıktım. Dersten sonra ben İspanyolca dersim vardı. Onunla çalıştım. Bugün aile hukuku çalışacaktım ama canım çalışmak istemedi. Çünkü ekonomiden sonra çok yoruldum. Çok dersim vardı. Size kitaplarımı göstermek istedim. Yarın da planımı yaptım. Yarın bir yere çalışmayı sıkıştıracağım bakalım. Ya bir de ilk haftadan çok çalışmak istemiyorum. <laughs> Çünkü yani çalışırım da okuma hani anladınız mı? Böyle zaten derste de not tutabildim. Yoksa onu tutacaktım. Genel olarak derslere girmeyle ilgili bir hafta olacak bu hafta. Alışma süreci. Ekonomide biraz <laughs> bilmiyorum düşüncelerim. Yani baştan konuşmayacağım, umarım iyi olur. Hemen size aldığım kitapları göstereyim. Daha alacağım kitaplar var. Ee, ama şu an gelenleri göstereyim. Yine Kemal Gözler'in Anayasa Hukuku'nu aldım. Bu sefer işte Türk Anayasa Hukuku kitabı var. Genel Esaslar ve ikisi birlikte geçiyor. Bunu aldım. Şimdi ben Roma Hukuku'nun bunu aldım. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Herkeste bu var. E, tarihi kaynaklar, genel kavramlar, kişiler hukuku, hakların korunması falan demiş ama iki kitap daha alacakmışız Roma'dan. Çok şaşırdım. Bir dönemde üç kitabı nasıl bitireceğiz? Bilmiyorum. <laughs> Ama alacağım galiba. Kemal Gözler'den ben bir de ekstra Türk Anayasa Hukuku dersleri aldım. Yani bunun içeriği ne farkı var diğerinden? Daha çok çalışmam gerektiğini düşündüğüm için aldım. Bir de klasik zaten Turgut Akıntürk'ün Aile Hukuku kitabı var. Kanunlarım falan vardı. Aile hukuku için bunu aldım. Aşırı yoruldum. Saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Bir de yürüdüm ya bayağı. on buçuk geçiyor yani. Ben yani sekizde falan bitirdim bugün işlerimi. sekizde değil dokuza doğru. Çok yoruldum ya. Daha çalışmayacağım bugün. Gerçekten bir şeylere bakmak istemiyorum. Şu masayı toplayıp giderim herhalde. Ders programımı hazırladım. Şey asmaya üşeniyorum duvara. Yani böyle bir hal, böyle bir ruh hali. Arkadaşlar araya güncelleme koyuyorum. Ee, o gün gelmemişti kargolarım. Yeni kitap söyledim size, söylemiştim. Şunu aldığımı size göstermiştim. Bunu zaten kullanacağız. Bunun da eşya ve borçlarını alacağımı söylemiştim. Benim aldığım kitap sitesinde eşya hukukunu buldum. Pelikan Kitap Evi'nden aldım. Ama hiçbir yerde borçlarını bulamadım. B K M'den falan da alıyordum. Kalmamış. Borçlar kalınca borçlarını da alacağım. Ee, borçlar bunun değil ama. Borçlar alacağım e, yazar aynı değil. Onu da söylerim size alınca. Bu da işte dediğim gibi bizim hocanın kitabıydı. Bunu da aldım. Oldukça kalın bir kitap. Bunun bir kısmında da çalıştım hatta. Ama dediğim gibi çok kalın bir kitap yani. Sonuç olarak bu yıl bunu da kullanacağım. Ee, şu an ışık size farklı gelebilir.
E, kurulum ve açılım videosunda aslında tam olarak açılım değil ama kurulumunu. Çünkü Covid'den dolayı çok tozluydu, kapakları attım. Ama kurulumu da bu videoda olacak. Yani ders çalışma günlüğümle kurulumunu bu şekilde gerçekleştirmiş oluyorum. Umarım bu video dediğim gibi hoşunuza gider. Ben böyle dolu dolu videoları çok seviyorum ve işinize yarayacağını düşünüyorum. Dilerseniz kurulumunu da hemen göstereyim. Dediğim gibi benim aldığım kitaplar bu dönemlik. Şimdilik bu kadar. Ee, bir güncelleme geleceğini de sanmıyorum. Çünkü çoğu kitabı aldım. Ee, kitap hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Kurulumda size detaylı anlatacağım. Kurulum videosuna da geçmeden önce aldığım ürün hakkındaki detayları söyleyeceğim. Açıklamalar kutusunda ürünün linki olacak. Ben yine Trendyol aracılığıyla aldım. Ee, ve şu an kurdum. Kurduğum için part part anlatacağım. Yani kurulumunu da açıkçası hem internetten okuyarak hem de birkaç video izleyerek baktım ama kendim tespit ettiğim yanları da oldu. Zaten kendim tespit ettiğim yönleri olduğu için de dedim ki videoda buna da yer vereyim. Belki insanlar almak ister ve bu yönleri biraz daha uzun sürede keşfeder. O yüzden onları bilinçlendirmek istedim. Yani sizleri. Onlar ayrı bir kişilik değil. Her neyse efendim, şimdi hemen kurulmuş haline size geçiyorum. Ama kurulmadan önce size hemen renklerini göstermek istiyorum. Renkleriyle ilgili de kapattım şu an. Şu an açtım. Deminki renk. Ee, şu şekilde renklerin derecesini arttırabiliyorum. Bu son seviyede zaten. Mesela bunu azaltabiliyorum ışığı. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Işığım gitgide azalıyor. Şu şekilde arttırıyorum. Bu şekilde azaltıyorum. Bu da tamamen farklı bir ışığa geçtim. Şu an e, ışık derecesini arttırayım ve öyle anlayın. Farklı ışık dediğim beyaz ışık. Deminki sarı ışıktı. E, tam tersi biliyor musunuz? Karıştırdım galiba. Şu an gözüm yanıldı. Bir gün ışığı, bir gece ışığı. Bu gece ışığı, bu da gün ışığı diyebiliyorum. Bu şekilde aradaki farkı da görebilirsiniz. Yine bunu da azaltıp arttırıyorsunuz. Bu kadar. Evet, bölüm bölüm gideceğim. Zaten şuradan, yani şuradan şu kısmın hepsi bana geldi. Şu kısmın. Şuradaki gördüğünüz materyali de hemen üstüne ekledim. Şu şekilde şuradan da sıkıştırmanız gerekiyor. Döndürerek kamera ayarları. Onlarla bizim bilgimiz yok. Onları geçin. Şurayı sıkıştırıyorsunuz dedim koyunca bunu. Bunu döndürüp sıkıştırıyorsunuz. Gevşettim. Görüyorsunuz. Uzuyor. İşiniz bittiğinde bunu ayarladığınızda buradan şuradan döndürerek sıkılaştırmanız gerekiyor. Başka da bir şey yok. Benim zorlandığım kısım nereydi ve videolarda göremedim. Ya ben bunları şuradan düğme var. Oradan ayarlayıp e, düzgün bir şekilde sıkıştıracağım zannediyorum. Ayakları şöyle çektiğimde üçü de oturdu. Yani şöyle açarsanız oturuyor. Son olarak da bunu diyecektim. Başka da hiçbir şey yok arkadaşlar. Yine sorunuz olursa yorumlara bekliyorum. Bu şekilde odamda uygun bir yere yerleştireceğim.
Hola, bu kadar yani. Bir aylık İspanyolca kursuna yazıldım online. Onunla uğraşıyorum. İsterseniz bunun hakkında da video çekerim. Ee, dediğim gibi online bir kursa yazıldım arkadaşımla ve şimdilik iyi gidiyor. Ben size dün Roma'dan sonrasını anlatmadım. Hemen buradan alayım. Roma çok güzel geçti. Şöyle bir defter edindim kendime. Zaten defter aşırı iyi. Ee, buna böyle notlar alıyorum. Nasıl göstereceğim size? Hani böyle önemli yerleri belirterek. Ben kesinlikle not insanıyım. Yani benim uydurma bir not insanıyım cümlesi değil bu. Ben gerçekten bir şey not almazsam anlamıyorum. Dediğim gibi hocayı da çok sevdim. Roma ile iyi anlaşacağız gibi düşünüyorum. İspanyolca hakkında da düşüncelerimi söyledim. Bugün de anayasa vardı. Anayasa klasik yani. Hani yine çalışmamız gerekecek. Ve kargo geldi bana. Bu kalemleri aldım. Bakalım bunları da kullanacağım. Bugün çok yoruldum ama dersim bitti artık. Yani yarın daha çok şey çekeceğim çünkü çok az dersim var. Bugün artık kendime off yapacağım. Bir şey yapmayacağım yani. Çünkü yoruldum gerçekten. O zaman yarın görüşürüz. Ee, beni bilenleriniz biliyor. Yani yakın çevrem de buradan izliyor. Şöyle söyleyeceğim. Yakın e, zaman önce diyecektim. Uzun zamandır aslında ben sağlıklı beslenmeye çalışıyorum. Ve e, bir diyet yapınca ona bağlı kalamıyorum. Nasıl anlatayım ya, bir diyet benim üstüme baskı oluşturuyor. Ama şu sıralar hem sağlıklı besle-, beslenmeye hem de biraz spor yapmaya başlayacağım. Yani bu spordan kastım yürüyüş, işte basit egzersizler falan. Çünkü ben ne zaman spor salonuna yazılsam <laughs> üstüne baskı hissediyorum. Daha çok yiyorum, <laughs> daha çok şey yapıyorum. O yüzden böylesinin daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ve bir ürün kullanmaya başladım. Tüm setini aldım aslında. Shake'lerini falan da bir öğün yerine kullanıyorum ama şundan çok memnunum. Bu tekli halde de satılıyor. Ee, sorunuz olursa bunu satıcılığını bir tanıdığım yapıyor ve size söyleyebilirim. Ee, şöyle söyleyeyim, yorumlara bildirirsiniz yani. Bu aloe veralı içeceği ben mesela çayıma katıyorum, işte suyuma katıyorum. Hem çok tatlı bir aroma veriyor limonla karışınca. Hem de dediğim gibi metabolizmayı çok hızlandırıyor. Benim de size bu önerimdir yani karantina günlerinde. Bunu bir öneri olarak alabilirsiniz. Şimdi benim derse gitmem lazım. Dersten sonra görüşürüz. Evet, sonunda medeni çalışmamı bitirdim. Bir yirmi otuz sayfam kaldı. Nişanın bozulması kısımları falan kaldı. Onlara da hafta sonu bakacağım şahsen. Çünkü çok yoruldum. Yani ama bu yorgunluğun sebebi bugün çok çalışmam değil de hem haftanın yorgunluğu hem de dün dediğim gibi yani bir <laughs> evde nasıl üç saat cam açık kalır ya gerçekten. Donuyorum ve diyorum ki her zamanki üşümelerim. Ya bir git açık mı cam bak yani. Gerçekten kendime çok sinirliyim bu konu hakkında. Neyse.
Ee, İspanyolcayı da hallettim. Aile hukukunu da hallettim. Mutluyum şu an. Hmm, şimdi ne yapacağımı anlatayım size. Kitap okuyacağım. Ee, Mart Menekşelerini okumaya başladım şu sıra. Bir de Körlüğü okuyorum. Aynı anda iki kitap okumak. Benim en sevdiğim iki şey bu <laughs> hayatta. Çünkü okumak istediğim çok kitap oluyor ve aynı anda genelde iki kitap okuyorum. Mart Menekşeleri de güzel gidiyor. Körlük'te Mart Menekşelerini bayağı heyecanlı bir yerde bıraktım. O yüzden okuyacağım. Ben Sarajevo'yu çok seviyorum. Küçükken çok okurdum. Küçüklükten kastım ortaokul. Neyse. Ee, şimdi ne diyecektim? Bu haftanın de- genel değerlendirmesini yapacağım. Dersler olsun, işte nasıl bir haftaydı falan gibisinden. Şöyle söyleyeyim. Yani ilk üç gün beni yor- yordu. Çünkü ilk üç gün benim derslerim çok yoğundu. Özellikle pazartesi yedi dersim vardı. Bir de bir saatlik kırk beş dakika konuşma dersim var benim ayrıca. sekiz derse falan denk geliyor herhalde. O yüzden pazartesi beni böyle birden aldı, duvara vurdu yani. Çünkü bir ayda ders görmüyorum. Sadece İngilizce çalışıyorum. Bazı küçük şeyleri tekrar ediyordum. Birden böyle olunca ne bileyim hani <laughs> bir adapte olamadım. Ama şimdi daha iyiyim. İdrak ettim artık böyle olacağını dönemin. Ee, ama genel olarak dersler iyi olacak gibi. Hocaların dilinden anlıyorum. Ee, yani yoğun bir dönem olacak. Onun da farkındayım. Ama bu çalışma vlogları beni çok motive ediyor. Umarım sizi de çok motive etmiştir. Yine böyle vloglar gelecek çalışma konusunda. Size sorayım. Siz ne kaynakları aldınız? İşte ders kaynaklarınızı aldınız mı hukuk okuyanlar? Ee, bahar dönemi ya da diğer üniversitedeki arkadaşlarım. <laughs> Sizin başladı mı bahar döneminiz? Nasıl gidiyor? Yorumlarda benimle paylaşın. Ee, benim şimdilik diyeceklerim bu kadar herhalde. Umarım yani hepimize güzel bir bahar dönemi olur. Gerçekten herkes emeklerinin karşılığını alır. Çalışan umarım emeklerinin karşılığını alır. Ee, en büyük dileğim bu. <laughs> Umarım güzel bir e, dönem olur. Yani umarım güzel bir dönem geçiririz ve umarım siz de bu videoyu sevmişsinizdir, motive olmuşsunuzdur. Bir dileğim de bu gerçekten. Yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenerek ve kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu içeriklerin devamında gelmesini istiyorsanız. Benden şimdi bu kadar. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Dediğim gibi bu hastalık ya da kırgınlık mı diyeyim, ondan dolayı gerçekten gidip yatacağım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vloglarda da görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Başarılı haftalar diliyorum. Hoşça kalın.